Yayın başladığında konuşmaya başlayacağım. Ve herhalde başladık. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı Ramazanlar. <clears throat> Canlarım. Nasılsınız kardeşlerim, iyi misiniz? Evet, videonun başın, başlığından da anlaş-, anladığınız gibi belamı arayacağım. Bugün sahura kadar şöyle bir en azından yirmi dakika bir yayın yapmayı düşündüm abi. <clears throat> Müziğimizi bir ayarlayalım. Bir ayar çekelim. Daha demin Maraşlı'nın son bölümünü izledim. Gerçekten harika. Gazı aldım. O gazla maçlara gireceğim. Jokerleri kullanmayacağım arkadaşlar. Jokerleri başta e, salacağım. Yani hepsini bir kere de kullanıp devre dışı bırakacağım. Yani ateş gibi dalıyorum şeye. Müziğimiz de arkadan çalsın. Evet kardeşlerim, nasıl gidiyor Ramazan? Oruç tutabiliyor musunuz? Zorlanıyor musunuz? Kimmiş? Willow. Dere Willow. Hadi ben jokerleri şey yapacaktım, patlatacaktım. Hadi hepsini kullandım. Ben bir şey bilmiyorum kardeşim, gel. Gel yen beni. iki sıfır geridesin, aferin. iki sıfır öndesin daha doğrusu. Saldır, tamam. Bak jokerlerimi harcadım senin için. iki sıfır öndesin ya. Daha ne yapayım yani senin için? iki bir yaptık. Patlıyoruz, yanıyoruz, yanıyoruz. Yanıyoruz Fuat abi. <laughs> Oğlum öyle gol yenir mi ya? Ya baksana, daha yapmayacağımız şey kalmadı ya. Müziği duyuyor musunuz acaba arkadan? Tatlı tatlı geliyor abi. üç iki yaptı. dört iki yaptı vay. Bakalım patlayacak mı video? Biraz odaklanmam lazım. dört üç yedi onu. iki jokeri var. Biz başta harcadık hepsini, kullandık abi. dört dört yaptık. Yarım dakika kaldı. Rahatız abi. İyi kullansın. Boşver. Bizim jokerimiz yok abi. beş dört. Çok iyi. beş beş.
<laughs> altı beş oldu. Gülmenin vakti artık. Artık zafer vakti. Artık bu vakit benim vaktim. Oo, altı altı yaptı. Son beş saniye. Hadi be. Hadi be. Vermedi golü ya. Ulan ya. Son an derken. Hakem bitirdi. Şerefsiz hakem. Neyse arkadaşlar. Devam baba. Yanmaya devam maçlara. Jokersiz girmeye devam. Biletimiz azalmış. Eto. Bitiriciler. Korkma lan. Bak. Çöpe atıyorum jokerlerimi bak. Bak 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 şu bak nasıl çöpe atıyorum bak. Atamadım ya. Tüh. Aa, valla bilerek yapmadım kanka. Şöyle bir aşırtma tatlı salladım Hacı Bekir lokumla. Bir bir yaptın lan. Aferin. İyi savunma. iki bir yaptık. Yani arkadaşlar emoji atıyorum ama ben biraz sizi gaza getirmek için atıyorum. Yani kimse benim kadar iyi oynayamadığı için biraz gaza getiriyorum yani, anladın mı? Yoksa oynayamıyorsunuz yani. Mesela bak bu aşırtmayı yiyor. üç üç. dört üç. Arkadaş gerizekalı galiba. Hala jokerleri kullanmayı akıl, etmi-, akıl etmiyor. Gel aslan gel. Ben rahatım. dört dört yaptı. Aferin. beş dört yaptı. Öne geçti arkadaş. altı dört yaptı. Alamadık mı lan? Helal olsun valla. Aldın mı yani? Hadi be. Bakalım rövanşa gelecek mi? Bu maç patladı. Geliyor mu lan rövanşa? Gelmiyor musun? Tamam. Bize rakip mi yok arkadaş?
Evet arkadaşlar. Ee, bu videonun konusu gelen rakiplerimize jokerleri salıyoruz abi. Yenen yeniyor, yenemeyen belasını buluyor. Oğlum korkma o kadar lan, zaten atmayacağım ya. Sadece boşaltıyorum yani. Şimdi ilk maça berabere kaldık. İkinci maça pis şekilde yenildik. Artık bunu affetmememiz lazım ya. iki sıfır iki yaptık. üç sıfır yaptık. Gerizekalı bilmiyor oyunu. Malafat. Boş boş takılıyor sahada. En uyuz olduğum. Üf, kırk dört saniye nasıl bitecek şimdi, anasını satayım ya. Hadi gel at, hiç, hiç kırmıyorum. Ulan ama helal olsun attın ya. Ya mal bilmiyor ya. beş birimi yazdım. Arada sırada da canlı yayına bakıyorum. Gelen giden var mı yok ama şu anda izleyen yok. Yani bir kişi gözüküyor ama o benim kontrol ettiğim yayın olması, şey olması lazım herhalde. Öyle algılıyor. Erbulak. Ya Erbulak git, bir bok bildiğin yok ya. Üf. Oyalama beni. At. Evet, harcadık yine. Yine patlıyoruz abicim. Şöyle saldık aşırtmayı. Kamil'i biraz şey yapıyorum. Gaza getiriyorum ki oynasın ha. Yoksa hiç oynayacağı yok, baksana. Ee. Oğlum topun içinden geçiyorum ya. Lagına başlatma şimdi. Müsait değilim. bir bir oldu. Çok iyi, iki bir oldu. Gel saldırmak için gel ki ben boşluğu bulup çakayım. Şöyle. Tam gaza geldim ha. Şarkıyla da beraber. Ulan nasıl akıl ettin lan? Ulan nasıl akıl ettin, kullandın onu? Aferin sana ya. Adam olursun. Ah be.
Oo, üç üç oldu. Ah, nasıl yedim bunu ya. <laughs> Rövanşa gel. Ee, İstediğim video çıkmıyor ki. Yani Joker'leri harcıyoruz ama yeniliyoruz arkadaş. Böyle bir şey yok ya. İm Yiğit B J K takımından. Joker'leri yine harcayacağım. Çünkü videonun başlığı arkadaş. Belamı arıyorum. Hadi atamadım lan, iyi oynuyorsun hadi çakal. O nasıl hareketler ya? Tüh. Rezil. Arkadaşlar bu küfür etmek zorundayım yoksa adam oynayamıyor ya. Gaza gelmiyor, anladın mı? Ben gaza getirmek istiyorum. Ateşliyim ya ben. Ben ateşliyim. Gördün mü? Gaza gelince oynuyor yani. Yoksa oynamaz ki bu. Bilmiyor yani. Oğlum. <laughs> Ay çok güldüm ya. <laughs> Nasıl pozisyonda? Bir aşırtma saldım. <laughs> Oğlum orada ne oldu lan daha demin? <laughs> Neyse. iki iki yaptı ya. Çakala bak. Lan o elini ayağını indir bak. Kırarım ha. Hadi be. üç üç yaptı ya. Takılıyor at kafası. dört üç. Bunu savurmam lazım. Gerekirse saldırmam lazım. Yuhuu. <laughs> Son dakikada atacak mı? Çok merak ediyorum. Aşırtmayı saldım. Çok iyi be. Gözü böyle çekilir. Heyecan, gerilim. Yok öyle büyük büyük karakterler başını dolanıyor, dönüyor. Bir oradan oraya bakıyorum, bu Murat mıdır? Ömer Temel olsun. Yani arkadaşlar tabii onlara da saygım var ama yani heyecanı yok. Başını dönüyor. Şöyle yavaş yavaş futbol oldu belli olacak.
Şişiriyorlar karakterleri. Hızlı hızlı ne, ne döndüğü belli değil. Oyunun ruhundan çok uzaklaşıldı. Ben ama burada futbol oynuyorum. Futbol. Bileğimin yani hakkını veriyorum. Gücünü gösteriyorum. Şampiyon bir oyuncu. Tamam, yine söz verdiğimiz gibi harcıyoruz. Şeyleri, jokerleri. Atamayacaksın ama. Bu biraz ateşli gibi. Bu biraz büyük. Evet, yine gaza getirmem lazım. Yoksa bu da oynamayacak. Belli. bir bir. iki bir yaptık. üç bir yaptık. üç iki yaptım. Yemesem iyi olurdu. Yememeliydim o golü. Bir takıldı, bir şey oldu. dört iki yaptım. Hadi be, aşırtmaya sokacaktım valla. Hadi be. dört üç oldu. Uf. beş üç oldu. Vallahi iyi kurtardım. Aşırtma. <laughs> Saldırmam lazım abi. Bunun jokeri var şimdi hayvan gibi ya. Ulan aşırtmayı yine koydum. <laughs> Delirdi adam. Kafayı bozdu. Vallahi kafayı bozdu arkadaşlar. <laughs> Geri zekalı. <laughs> Akıl edemiyor ki şeyi kullansın. Jokeri. Hadi be. Onu nasıl yedim ya? Allah kahretmesin. Ah. Çok kötü olduk. <laughs> Videonun tam başlığı oluyor. Belamı arıyorum hakikaten. Devam devam. Evet arkadaşlar. Belamızı aramaya devam. yirmi üç E S C yirmi üç. Elazığ'ın gücünü gösteriyorum. Kim bu? Ahmet. Gel lan. Serseri takımı. Jokerleri yine. O atamadım lan. Ha ulan atamadım lan. Ulan atamadım lan. Ulan jokerleri boşa harcadım ya. Sanki yenemeyeceğim.
Zehri saldım. Şöyle bir aşırtma. Şuradan iyi girer. Artık saldırmam lazım çünkü adamın çok jokeri var. bir sıfır öndeyim. Atamadı. Birinci jokerini harcadı bu şekilde. Bak ya işte canlı yayında açık ya. Şey oluyor, kayma oluyor ha. iki bir yaptık biraz. Şu adamı gaza getirmek lazım yoksa oynamıyor gerizekalı. Hadi gerçek oyununu oyna lan. Kalıbından utan. Karakterinden utan. Adam hasta etme lan. Ahmet misin? Ne haltsan? Gerçek oyunu oyna lan. Uf. dört iki yaptı. Başlarım şimdi senin sevdana da olduğuna da olacağına da. Zibidi. Uf. <laughs> beş üç yaptık. Evet, bu maç ne olacak? on dokuz saniye kala. yirmi üç S C yirmi üç bekletiyor. yirmi üç S C yirmi üç en akıllısını yapıyor. Ahmet ne yapacak? O golü yememem lazımdı. Ah, beş dört. Joker'ini kullanacak mı son saniye, çok merak ediyorum. Çok iyi bir hamle. Buzlayacaktı beni ama izin vermedim. iki saniye kaldı. <laughs> Hiç benim ilgilenmediğim şeyler. Yok yetenek paketiymiş, yok karaktermiş. Arkadaşım, bu oyunda efsane olacaksın, efsane. Bu oyunda bileğin güçlü olacak. Oyun aklı, oyun mantalitesi. Yoksa ne yani, saçma sapan seviyeymiş, yok karakteri güçlendirmeymiş. İşte alıyor, yani görüyorsunuz. Hayvan gibi benden güçlü rakipler geliyor. Jokerleri de heba ediyorum ama ona rağmen alıyorum maçları yani. Son maça girelim. Çukur. Bu arkadaş oynadık sanki. Şöyle biz yine gaza getirelim. Ama bununla oynadığım için herhalde yenildim de. Yenildim diye hatırlıyorum video başında. Buna artık şey yapacağım. Biraz asılacağım. Jokerlerimi de biraz saklayayım ya. O kadar da değil yani arkadaşlar, belamızı arıyoruz diye. Yani. <laughs> Uzaya gitti. Of. <laughs> Ben buna yenilmiştim herhalde. Bunu biraz canlı yakalım bu maçta ya. <laughs> Lan ki.
altı iki öndeyiz. kırk saniye var. Bakalım Mehmet ne yapacak çukurdan Mehmet. altı üç yaptı. İyi, nice oynuyorsun. Güzel oynuyorsun. Kanka. Ama böyle yedi üç yaparız ya biz. Yememeliydim. Kötü yedim bunu. Ama bunu attık. <laughs> Öyle vuruş mu var ya? Öyle vuruş var mı? Öyle vuruş. Uuu. Çok fena. Aferin Mehmet, tamam. Yine yendin kanka. Aferin. Tamam sensin. Tamam sensin tamam. Bu maçımız da böyle bitti. Evet, Ramazan boyunca böyle ara ara sahur yayınları açıp girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ramazanınız inşallah size, ailenize bereket, sevinç, huzur getirir. Bir de buna bir rövanş isteği bakalım. Kabul etmez zaten. dokuz beş yenildi. Bu da böyle bir gece olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.